Maalesef bizim bazı eğitim kurumları, İslam dünyasındaki bazı eğitim kurumlarının da e, bu İslamofobyanın e, yaygınlaşması konusunda üst, üstlerine düşeni gereğince yerine getirmediklerini görüyoruz. Hem Müslümanların hem de Müslüman olmayanların İslam'ın gerçek ilkeleri konusunda e, gereğince aydınlatılmaları için eğitime çok iş düşüyor. E, Türkiye'nin bu konuda e, önemli bir birikimi olduğunu başkaları da söylüyorlar. Özellikle Suriye'den gelen e, misafirlerimizin çocuklarının eğitimi konusunda birlikte e, güzel işler yapabileceğimiz ortaya çıkmıştı. Ben e, muhterem Şeyha Moza e, hanımefendinin bu konuya gösterdiği hassasiyeti e, ayrıca şükranla bir kere daha anmak istiyorum. Ayrıca bunun dışında mesleki ve teknik eğitim konusunda da e, gerek Katar'la gerek e, diğer komşularımızla, dost ve kardeş ülkelerle işbirliği imkanlarımızın geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
وأرى.